Merhaba balık burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızdan neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, şimdi ilk olarak mesele nedir acaba onu göreceğiz. Ondan sonra geçmişte ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz ve de nasıl görünmüştünüz? Gelecekte de aynı konulara bakacağız. Evet, odaklandığınız konu, gündeminiz nedir? Şimdi kılıç ikilisi. Bakın bir kararsızlık yaşayacak olabilirsiniz. Yani karşınıza belki de iki seçenek çıkacak ve hangisini seçeceğinizle ilgili olarak bir karar veremiyorsunuz. Çünkü hangi seçeneği seçtiğinizde hangi sonuçla karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz. Karanlık kartlardan biri bu, göremiyoruz. Yani mutlaka burada bir değerlendirme, bilinçli olarak bir değerlendirme yapmamız gerekiyor ama şimdi burada hani harekete geçmek iyidir denir genel olarak ama bu defa değil diyor kılıç ikilisi. Kendinize çok fazla yüklenmeyin. Biraz daha zaman geçmesine izin verin. Yani bir süre geçtiğinde belki de burada seçim yapmak zorunda bile kalmayacaksınız. Seçeneklerden bir kendiliğinden ortadan kalkacak da olabilir. Ama eğer mutlaka seçim yapmanız gerekiyorsa da bildiğiniz, tanıdığınız, garanti olanı seçin. Yeni sonraya kalsın mesela. Hani öyle bir şey varsa bilmediğiniz, tanımadığınız şey daha sonraki günlere kalsın. Mesela öyle bir seçim yapmanız gerektiğini söyler kılıç ikilisi. Peki bakalım şimdi geçmişte ne düşündünüz, ne hissettiniz ve de nasıl göründünüz? Kupa Prensi, bakın düşünce hanesinde. Şimdi burada belki de düşünce hanesinde bir kupa kartı çıktığı için yani burada belki de duygularınızla mantığınız paralel, birbiriyle uyumlu olmuş da diyebiliriz. Ama belki de hani duygularınız mantığınızın üzerine de çıkmış olabilir. Yani öyle bir durumda olabilir. Yani burada şimdi belki de hani bir şeylere hazır hissettiğinizi kendinizi düşünmüş olabilirsiniz. Burada belki de keyif alacağınız, çok hoşunuza gidecek bir şeyle ilgili olarak kendinizi şöyle bir gözden geçirmişsinizdir. Hani bu bir hissiyat değildir de bir çıkarımdır, yani bir fikirdir burada.
Belki de bu bir ilişkiye hazırım artık. Hani bir süreci tamamladım. Artık yeni bir ilişki için hazırım diye düşünmüşsünüzdür mesela. Ya da burada keyif alacağınız bazı şeylerle ilgili olarak artık vakit ayırabilirim. Hani tüm koşullar uygun hale geldi ve bundan sonra artık onunla da meşgul olabilirim dediğiniz bir süreçte yaşanmış olabilir. Ya da burada tabii ki bazı teklifler almışsınızdır. Mesela bunları değerlendirmeniz gerektiğini yine düşünmüş de olabilirsiniz. Ne hissetmişsiniz konusuna gelecek olursak da burada belki de kendinizi daha cesur hissetmiş olabilirsiniz. Yani her zaman karşılaştığınız bazı korkular, bunların bu defa üzerine üzerine gitmeyle ilgili olarak bir cesaretle dolduğunuzu fark edebilirsiniz. Yani bu fırsatı da kaçırmayın der Kupa Kraliçesi. Yani her zaman dediğim gibi aşina olduğumuz bir korkumuzdur aslında. Rutin olarak belki de yaşıyoruzdur bunu. Ama bu defa geri adım atmayız ya da olduğumuz yerde kalmayız, üzerine üzerine gideriz. Yani burada böyle güzel, olumlu bir duygu durumunu kaçırmamamız gerektiğini söyler. Ya da mesela burada sevgimizi, ilgimizi gösterme ile ilgili olarak da biraz daha tutarlı olmamız gerektiğini söylüyor. Bizim için önemli, çok sevdiğimiz kişilere sanki mesafeliymişiz gibi davranmamalıyız. Soğuk davranmayın, itmeyin, onları kendinizden uzaklaştırmayın der. Ya da sevginizle, ilginizle boğma gibi bir durum da olabilir tam tersine. Bunları da yapmadığınızdan emin olun, sevgi dolu olun, destekleyici olun. Yani kalbinizin sevgiyle dolduğunu da fark etmiş olabilirsiniz burada. O yüzden de işte ya korktuğunuz için biraz soğuk tavırlar sergileme eğiliminde olabilirsiniz ya da yani o duygu durumundan kaynaklı hani bunu biraz abartma eğiliminde olabilirsiniz. Daha dengeli bir şekilde bunları göstermeniz gerektiğini söylüyor. Nasıl görünmüşsünüz konusuna gelecek olursak da değnek üçlüsünü görüyoruz. Var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili güzel bir fırsat yakalamış olabilirsiniz. Ya da çok parlak bir fikir gelmiş olabilir aklınıza. Yani bu da sizi coşturmuş olabilir bakın. Burada tabii ki bu konuda çok haklısınız. Gerçekten de güzel bir fikir bu ya da çok parlak bir fırsat bu. Ama sonuç olarak biraz zamana ihtiyaç var. Yani bugün evet bununla karşılaştınız. Hemen yarın uygulanacak ya da hemen uygulanacak bir şey değil. Bu biraz zamana ihtiyaç var. İsteklisiniz, coşkulusunuz. Ama biraz sabırlı olmanız gerektiğini söylüyor değnek üçlüsü. Bu tabii ki somut bir şeyle ilgili de olabilir ama bir ilişkiyle de ilgili olabilir mesela. Artık ilişkiye başlayabilirim. İşte yani bu kartlar da biraz da ilişkilerle ilgili gibi gözüküyor. Yani bir ilişkiye başlayabilirim ya da işte bir sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi. Hani var olan bir şeyin büyütülmesi, bir adım daha öteye götürülmesi bunlarla da alakalı olabilir. Gelelim gelecek kartlarına. Yine aynı şekilde ne düşünmüştünüzle başlayalım. Şimdi İmparatoriçe kartı çıktı. Güzel bir kart. Şimdi burada tabii ki bolluğun, bereketin imparatoriçesi diyelim. Bazı şeylerin sizde isteğinizden, ihtiyacınızdan çok daha fazla olduğunu fark edebilirsiniz burada. Yani paraysa para ya da aşksa aşk ya da mesela burada seçenekler, işte bu kılıç ikilisinde belki de o üzerinizdeki baskı bundan kaynaklı da olabilir. Yani bir sürü seçenek var. Yani siz şimdi her biri belki birbirinden güzel gözüküyor size o seçeneklerin. Hangisini seçeceğim şimdi ben? Yani böyle bir durumda olabilir. Tabii onun haricinde burada destekleyici olmamız, uyumlu, ılımlı tavırlar içerisinde olmamız gerektiğini de söylüyor. Şimdi burada hani bazı şeylerden ötürü, yine belki korkularınızdan ötürü ya da başka paylaşımlardan ötürü bir cezalandırma eğilimi de vardır burada. Yaptıklarının neticesini göstermek ya da ne bileyim burada bir ceza kesmek istiyoruzdur yani karşımızdaki kişiye ya da kişilere. Ama eğer o pozisyonda tutarsak kendimizi, elimizin ayarının olmayacağını söylüyor. Karşımızdaki kişiyi göremeyecek kadar uzaklara savurabiliriz. O yüzden yani burada çünkü imparatoriçe, yani belirli bir gücü var mutlaka. Ama sonuç olarak siz burada kendinizi olumlu tarafta tutmak zorundasınız. Yine de uyumlu olun, ılımlı olun, destekleyici olun, sevginizi gösterin. Bunların size kat be kat fazlasının geldiğini göreceksiniz. Yolunuzu açacaksınız, işler daha kolay yürüyecek. Aslında siz karşınızdaki kişiye yardımcı oluyormuşsunuz gibi gözükseniz de aslında kendinize hizmet etmiş olacaksınız diyor İmparatoriçe kartı. Ne hissedeceksiniz konusuna gelecek olursak biraz yoğunlaşacaksınız belki de, bir motivasyon burada ya da içinizdeki sizi harekete geçiren o coşkuyu uyandırmanız gerekiyor olabilir. Şimdi bir konuda belki de harekete geçeceksiniz ama bir durma noktasına gelebilirsiniz. Kılıç asına belirli bir süre ilerlersiniz. Ondan sonra durursunuz. Yani bir türlü o bulutların arasından çıkamıyorsunuz. Ne olacak şimdi? Burada işte acele etmeyin. Zafere çok yakınsınız zaten. Kral tacını da görüyoruz orada. Ama motivasyon istiyor sizden. Yoğunlaşın diyor. Yani burada belki de bu benzer işlerde siz nasıl sonuçlandırıyordunuz? Ya da o içinizdeki işte o maneviyatı ya da o hissi uyandırmanız gerekiyor. Yani geçmiş işlerde buna benzer girişimlerinizde nasıl hissediyordunuz siz? Yani onu uyandırmaya çalışın. Böyle de olabilir. Yani hissiyat hanesinde olunca burada belki de hani hayal etmeniz gerekiyor belki de. Hayal edin, zihninizde görün aşamalarıyla belki de. Aynen hayal ettiğiniz gibi de olacak diyor burada kılıç ası. Ama bir süreliğine belki de sessiz bir ortamda dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun, yoğunlaşın. Sessizlik size bir netlik kazandıracak diyor orada. Ve sonuç olarak zafer de sizin olacak. Şimdi nasıl görüneceksiniz konusuna gelecek olursak da değnek dokuzlusunu görüyoruz. Sizi biraz hırpalanmış ve biraz dinlenmeye ihtiyacı olan bir kişi olarak görülebilirsiniz burada. Çünkü sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreç geride kalmış olacak. Artık bir geri çekilin, dinlenin diyor. Belki de bazı yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Ben yapmazsam olmaz demeyin. Mutlaka o yardım tekliflerini de kabul edin ya da yani mutlaka benim bulmam gerekiyor, benim yapmam gerekiyor diye düşünmeyin yani. Burada belki de önünüze düşen bazı fırsatlar olacak. Onları da değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Ve yeni başlayacak bir süreç olacak çünkü. Burada mutlaka enerjinizi yenilemeniz gerekiyor yani. Bunun da farkında olun. Yani bedenen de ruhsal olarak da burada bilinçli olmalısınız. Yani kendinizi yenilediğinizle ilgili olarak bu konuda ihmal etmeyin diyor. Yani burada hani kendinize çok yüklenmiş olabilirsiniz. Hani kılıç ikilisindeki o kararsızlık anınızla alakalı olarak o yüzden biraz daha burada rahat olmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi tabii burada belki de hani dikkatli, temkinli, tedbirli mi olmalıyım diyerek bir anlık bir elektriklenme de olabilir. Ama onun zamanı değil, henüz gelmedi. Sakin kalmaya gayret edin diyor değnek dokuzlusu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.